Hatay merkezli iki ilde A K ve G O'nun elebaşlığını yaptığı organize suç örgütüne yönelik düzenlenen operasyonda on şüpheli yakalandı. Samandağ Cumhuriyet Başsavcılığı ile Hatay İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan çalışmalar sonucu düzenlenen operasyonda organize suç örgütü üyesi şüphelilerin yasa dışı olarak kendi geliştirdikleri sisteme uygun olacak şekilde üç rakamlı sahte piyango bileti bastırarak bunların elden veya internet üzerinden satışını yaptıkları, dönemsel olarak yapılan gerçek milli piyango çekilişinde büyük ikramiye kazanan biletin rakamlarına göre üç seviyede büyük, orta ve küçük sözde ikramiye dağıttıkları, son bir yıl içerisinde kendi aralarında belirledikleri şifreli açıklamalarla yüklü miktarda para transferi yaptıkları tespit edildi. Şüphelilere yönelik olarak yirmi üç Nisan resmi Milli Piyango çekilişi öncesi yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde icra edilen operasyon sonucunda yedi bin üç yüz elli beş adet sahte piyango bileti, on dokuz adet tombala kartı, iki milyon üç yüz bin T L değerinde yabancı para, dokuz adet satılmış biletlere ait koçan, iki adet bilet fişi yakalandı.